Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuş odasından video paylaşıyorum. Kuşların son durumu, gidenler, kalanlar, hepsini tek tek göstereceğim, konuşacağız. Bu arada Golden Finch'ler çiftleşecek. Kur dansı yapıyor şu an. Kamera açıkken sizler de şahit oldunuz. Rahatsız oldu. Neyse. Burada Golden Finch'lerimiz var. Bunların ilk yumurtaları doluydu. Dişi kalktı yumurtadan. Çok rahatsız ettim. Biraz dinlendirdim. Bugün tekrar eşe attım bunları. Burada rainbow'lar var. Bu yavrumuz yeni yeme düştü arkadaşlar. Dişi de orada. İki yavru daha var. Bak, baktığı. Erkeğini buradaki rainbow dişimle eşe attım arkadaşlar. Şimdilik ayrı takılıyorlar. Burada kanaryalarımız var. Dişi tepeli, beyaz, lipogram kanarya. Burada böyle güzel bir çiftimiz var. Bunlar da yeni eşleme arkadaşlar. Gelelim buraya. Burada Silver Texas muhabbetlerimiz var. Şöyle gösterelim yakından. Bunları gerçekten çok beğeniyorum. Kanat yapılarını falan. Renkleri çok güzel. Gelelim buraya. Buradaki çiftimiz de bugün çiftleştiler. Gördüm arkadaşlar. Kısa zamanda bunlardan yumurta alacağımıza inanıyorum. Burada her zamanki gibi sultanlarımız var.
Tabii beni bilenler biliyor. Oturma odasında da sultan papağanımız var. Azalttık, fazlalıkları verdim. Şu kafes boşaldı. Üstteki kafes boş. Ama her an dolabilir. Benim sağ solum hiç belli olmuyor. Ha, şurada da kendime ayırdığım rainbow yav-, yavrular vardı. Yaklaşık iki buçuk aylık kuşlar. Mor renk. Şu an tüye girdiler. Yeni tüyleri çıkacak arkadaşlar. İkisi de dişi bunların. Biraz geç saatte video çektiğim için daha sessiz oluyor kuş odası. Yoksa gün içinde burada dehşet ses oluyor. O yüzden geç vakti bırakıyorum video işini. İnşallah bunlardan da güzel yavru gelir. Eşleşirler. Yukarıdaki dişiyi de dinlendirmiş oluruz. Üç yavruya bakıyor şu an o. Bu ikisinden yavru alırsam güzel olur. İki ağız bunlardan alırım. Sonra erkeği dinlendirmeye alacağım arkadaşlar. O zamana kadar bu üç yavru da erkek çıktı şansıma. Onlar büyümüş olur. Şu Silver Texas'ların renkleri gerçekten muazzam. Kanatlarındaki falan. Şöyle göstersem daha sağlıklı olacak. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu takımımız. Buradaki böyle bir takımımız var. Az önce de göstermiştim.
Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Maşallahlarınızı eksik etmeyiniz. Şimdi buradan gönderebileceğim sadece şu takım kaldı arkadaşlar. Diğerleri zaten benim kendi damızlıklarım. Bunları vermeyi düşünmüyorum. Bu kan hattından devam edeceğim. Onlar da aslında güzel renkli kuşlar. Ama Rainbow'a ve Texas'a biraz ağırlık vermek istedim. Sizle birlikte yuvalığa baksak mı diyorum ama gözükecek mi bilmiyorum. Yavrular gözüktü. Diğer yavrular da bu şekilde. Bunların üçü de annelerine çekti arkadaşlar. Tek farkı üçünün de erkek olması şansıma. Benim için daha iyi oldu erkek olmaları. Mor iki tane dişim var. Hatta bir rainbow erkek daha bulursam daha iyi olacak. Daha güzel olacak. Şöyle sultanlarımızı da yakından çekelim. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Saat epey geç oldukları için sesleri çıkmıyor. Yoksa Kuşadası bu kadar sessiz değil. <laughs> Oldukça sesli ve gürültülü. Benim sesim çıkmaz diye bu saati video çekmek istedim. Sularını günlük değiştiriyorum arkadaşlar ben. Şimdi videonun sonunda da tek tek bütün sulukları tazeleyeceğim. Ki yarın sabaha taze su içsinler. Işıklar zaten otomatik kapanıyor belli bir saatten sonra. Bu sistem de güzel. Bunların da sanırım zamanı var eş tutmaları için. Dişi hazır değil gibi duruyor. Genç bir dişi. Arkadaşımdan istedim, sağ olsun verdi. Durum şimdilik bundan ibaret arkadaşlar. Elimden geldiğince videoyu uzun tutmak istiyorum. Hep yorumlarda okuyorum işte video uzun video olsun, uzun video olsun diye. Elimden geldiğince uzun tutacağım. Golden Finch gökkuşağı isminozları. Burada kafeslerimiz boş. beş tane.
Tabii buradakileri de boşalttık. Üsttekileri. Sadece bu büyük salmada var arkadaşlar. İki tane kuşum. Rainbow. Bunlar da yavruluktan çıkıyorlar. Şu an tüydeler. Daldere attım bunların içine. Sularına vitamin falan gireceğim. Yarın sabah yumurta maması veririm. Güzel parlak tüyleri olsun. Yumurta gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Yumurta maması muhakkak kuşlarınıza verin. Daha kaliteli oluyor. Çıkan yavrular da, anaçlarınız da daha parlak oluyorlar. Haftada en az iki kere, yani iki gün belirleyin. O iki günde vermeniz şart. Verirseniz kuşunuz çok daha sağlıklı olur. Yavrulu takıma havuç girmeyin arkadaşlar. Kızıştırıyor çünkü. Havuç, pancar girenler var. Onlar için söylüyorum. Havuç ve pancar vermeyin. Kızıştırır, yavruyu öldürürler. Tekrar çiftleşmek isterler. Ona dikkat edin. Alttaki mavilerimizi de çekelim.
Erkek yavrumuz uyuyor henüz. Şu renklere bakar mısınız? Bunu iki gün sonra ayıracağım arkadaşlar. İyice yem kırmayı öğrensin. Ve erkek içeri girdi bir takımda da. Yuva kızıştırmaya başladıysa tamamdır bu iş. Bir iki güne çiftleşirler diye umuyorum. Çünkü erkek çok baskın bir erkek. Biliyorsunuz önce erkekler giriyor. Keşif vesaire. Daha sonra dişiler giriyor. İnşallah bunlardan yavru alırsak güzel olur. Golden Finch de yuvaya girmeye başlayacak. Kuşlar baktı benim gideceğim yok. Hareketlendiler arkadaşlar. Bir önceki videomda sevdalar vardı, cennetler vardı. Albinolar falan. Lutinolar vardı. Hepsini verdim. Ben de kuş fazla durmuyor arkadaşlar. Müşterisi çıkınca direkt veriyorum. İki hafta sonra tekrar, bir iki hafta sonra tekrar bir video çekerim. Son gelişmelere tekrar birlikte bakarız. Yumurta gelecek mi diye. Gidecek olanlar, gelecek olanlar hepsi çıkacak ortaya.
Elimden geldiğince uzun tutacağım videoyu arkadaşlar. Yavrular bağırıyor, yem istiyor.
Bir çift daha kanarya almayı düşünüyorum aslında arkadaşlar. Güzel böyle renklere güzel bir çift bulursam almak istiyorum. Bir çifte Hint bülbülü istiyorum. Golden'lar hemen yuva kızıştırmaya başladılar. Dişiyi salar salmaz. Videodan önce salmıştım. Dinleniyordu dişi. Şöyle sabit durayım arkadaşlar.
Şimdi şunların bir... Bu yumurtalar öldü arkadaşlar. Bunları tekrar atıp yuvayı temizleyip tekrar kuracağız. Videonun sonunda onların yuvalığını temizleriz. Tekrar asarız.
Şöyle yapacağım.
Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma destek olunuz. Herkes kendine iyi baksın. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum.
Anne, bu kadar yemek yemekten e, kocaman göbek oldum. Kapıdan bile geçemiyorum. Üstüm bile
He he he.
Doluyor.